Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hidayet Hologlu. Bugün konumuz affedicilik. Affetmek aslında bir sürece bağlı bir işlem. Çünkü size yaşattıkları sinir, öfke hala sıcak. Yara hala derin. Yaşattıkları hayal kırıklığı, değersizlik duygusu, karalanma, itibarsızlaştırılma, değersizleştirilme, ihanete uğrama duygusu çok derinken, açtıkları yara bu kadar tazeyken affedemezsiniz. Affetmek için önce kabul etmek, bir iyileşme sürecine girmek. Her şeyi gerektiği yere, doğru yere yönlendirmek, anlamlandırmak gerekiyor. Ve bu tedavi sürecini kişi kendi kendine yapabildiği zaman, yaşadıklarını bir tecrübeye dönüştürebildiği zaman affedebilecek hale gelir. Eğer bu hale gelmediyseniz, hazır değilseniz, onunla da affetmek değil zaten, perdelemek. Affetmeye hazır hale gelmemiş insanın perdelediği, bastırdığı her duygu, öfke bir gün depresyon olarak ortaya çıkar. Bunları bir düşünmeniz gerekir.